Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde üç boyutlu stim grafiğinden kısaca bahsedeceğiz. Normalde stim grafiğini çizmek için komutumuz neydi? Stim diye yazıyorduk. Yani şuydu. Şimdi üç boyutlu e, stim grafiğini çizebilmek için bu komutumuza yalnızca üç e, rakamını ilave etmiş olmamız yeterli. Örneğin şöyle bir grafik çizdirmek istersek eğer, örneğin bir x'imiz olsun ve sıfırdan adım değeri bir ile son değeri on olan bir grafik elde etmek istiyorsak şunu yapabiliriz. Stim üç diyorum ve belirtmiş olduğum değişkeni orada tanımladıktan sonra x'i verdikten sonra onayladığımda işte bana ne yaptı? üç boyutlu stim grafiğini çizmiş oldu arkadaşlar. Başka bir örnek daha yapalım bu konuyla ilgili olarak. Ee, şimdi bize soruda diyor ki sinüs x grafiğinin sıfır ve üç yüz altmış derece arasında de-, değişimini üç boyutlu stim grafiği ile bizden göstermemizi istiyor. Şimdi öncelikle ne yapmış olmam gerekiyor? Burada e, sıfır ve üç yüz altmış e, dereceleri, e, derece aralığını bir değişkende tutmalıyım. Daha sonra da e, sinüs x'i burada hesaplatmış olmam gerekiyor. Hemen MATLAB'e geri dönüyorum ve tanımlamalarımı gerçekleştiriyorum. Adım değerini e, on olarak veriyorum. Çünkü eğer e, bir olarak verirsek e, grafiğimiz oldukça karmaşık bir yapıya sahip olacak. O yüzden on diyorum adım değerine ve üç yüz altmış değerini giriyorum. Şimdi y'yi burada hesaplatıyorum. Sinüs dedim. iki çarpı x çarpı pi bölü yüz seksen dedim. Ve daha sonra yine burada diyorum ki sinüs x çarpı pi bölü yüz seksen. Ve son olarak da tabi burada parantezi kapatmadık arkadaşlar. O yüzden yine bize hata verdi. Hemen tanımlamalarımızı tekrar yapalım. Y dedik.